Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda ve bugün arkadaşlar G T A üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. Müsait olamamıştım. Zaten eee okul da vardı. Bu önceki hafta hiç şey olamadım, müsait olamadım. Şimdi bir müsait olabildim, yani video çekebiliyorum. Hadi bakalım, en son Luigi'nin görevini bitirmiştik. Şimdi peki arabayı alalım bakalım. Lan oğlum bir tane küçük araba vardı, kayboldu ya. Bu kamera niye böyle oluyor ya? Bir dakika dursana be. Heh. İn lan. İnmedi ya. Dur lan. Al şu taksi. Taksi. Şimdi bugün Joey'nin görevlerine gidiyoruz. Oyunun sesi çok yüksek. Kısacağım. Evet, şu kadar yeterli diye düşünüyorum. Arkadaşlar sesim biraz kısık geliyorsa e, yapacak bir şey yok. Sesim nedense böyle. Farewell Chunky Lee Chong. Görüşürüz Chunky Lee Chong diyor.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something.
Chunky Lee Chan. Görüşürüz Chunky Chan diyor.
I'm not really sure. Who needs details anyway?
Chunky Chan, Chunky Chan deyince aklıma bir bu isme tanıdık bir şey geliyor.
He's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory.
Bu adamın gözleri masmavi. Keşke benim de gözüm masmavi olsa. Genellikle var ya, çoğu insanın gözü kahverengi görüyorum ha. Baksana Close Speed'in gözleri mesela, bu tip ne Allah'ını seversin. Bak bu adamın gözleri kahverengi. Ama Mobi'deki tipi çok komik ya. Sinirli bakıyor niyeyse. <clears throat> Evet. Burada yeşil bir nokta var. Ne ki bu? Vallahi ben bu görevi unuttum. Neydi ya? Ha şey. Unuttum harbi ya. Neydi bu görev? <clears throat> Abi şimdi bizde ya şunu abi şunu şuna şuraya sana Allah aşkına. Basma lan kornaya. Abi burada pistolu çekeceğim. Diğerin mermisi yirmi beş çünkü çok az. Bayağı az. Bir birazdan silah gidelim bakalım bir şey gelmiş mi Uzi. Nişan almıyor ki. Nişan almıyor ki bu. Bu nereye nişan alıyor? Geber. doksan altı can kaldı. Lan polis vurmasa yüzde yüz canı var. Ya polis bir git Allah aşkına ya. Vuruyor kebir. Ver abi beleş mermi. Oh koş. Polis gelmeden bas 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 bas. Abi şimdi gidelim şuradan. Dur bir silahçıya bir uğrayalım ya. Hop. Şurada bir yerde bir silahçıya uğrayalım. Da burada silahçı ha. Unutuyorum bazen ya. Çok unutuyorum. Abi bu oyunda haritada bir şeyler gözükmüyor ki, o çok saçma ya.
I got all your own defense.
Oho, daha stoğa gelmemiş. Biraz pistol mermisi alacağım. Lan sıkmayın lan. Bir tane daha alayım hemen basıp gideceğim.
You ever been down south? Hey, baby.
Hadi. Heh. Hadi kolay gelsin devrim. Can yok mu şurada bir yerde beleş ya? Neyse basıp gidelim. Baslo. Ulan önceden şu yıldızı daha G T A oynamasını bilmeden önce şu yıldız var ha. Zannediyorum ki oyun bize yıldız ödül veriyordu. Ama bu polisten kaçmış şimdi. Önceden öyle düşünüyorduk ya. Ama orada şey var. Para deseni var da ben onu alamayacağım ki. Para deseni diyorum ya. Para verecek de orada. Ulan paraya para deseni diyorum ilk de. One Heist.
All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day.
Dostum tipin gözükmüyor, haberin olsun ha, ağzın gözüküyor sadece.
Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road.
Senin ağzına niye bakacağım ki ben?
Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail.
Bu tip ne ya?
And take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now, it won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
Ya bak Claude'un tipi burada değişiyor. Claude'un tipi ara sahnelerde böyle de.
Claude'un ara sahnede tipi böyle. Ee, ara sahne tipi böyle. Bak buradaki tipi de böyle. <laughs> Bunu demek ki yapmamış. Rockstar niye öyle yapmışlar ki ama? Çok saçma yapmışlar la. Ra- Claude'un tipi niye böyle acaba? Normal tipini niye yapmamışlar ki? Saçma. PlayStation ve bilgisayarda böyle değil. Mobilde böyle. Grafikler de ne güzel, on numara. Hiç sıkıntısı yok. Niye acaba böyle? Grafikler aslında biraz daha güzel olabilirdi. Aslında G T A Vice City'ninki de olabilirdi. Abi şöyle hop. <clears throat> Canı çeyrek de olsa biraz e, fazlalı. Hop.
What's that noise?
Bir tane daha vur. Olmuyor ki. Bas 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 bas. Hop.
sixty-two years old, damn it.
Damn it. Bu arabanın birazdan nalları dikecek.
Things used to be better. Always trouble.
Always trouble.
Oh, young folk making trouble.
Hadi dostum artık in ya. Silah da kullanamıyoruz. Hayda.
sixty-two years old, damn it.
Ya polis sen de bir git Allah aşkına ya. Polise kim ne dedi ya? Kim beni polis haber ettik?
What's that noise?
Hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Bir üç dört tane daha vursam. Bak bu bir. Bu iki.
Two years old.
İkincisi bir işe yaramadı. Hadi oğlum. Üçüncüyü de vuralım. Bu da üç.
That noise?
Bu dört. Bak üç dört denemede biter dedik. Dördüncü oldu da. Ya polisim bir gider misin ya? Sizin ben var ya. Ya bende ne derdiniz var ya? Gidin başkasını.
Fire!
Allah ya. Adam bastı gitti ya. Dostum bak sizinle hiçbir derdim yok. <clears throat> Hop. Buraya iyi girdim ha.
Things used to be better.
Vay ben sizin ha. Ya abicim bas gitsene başımdan ya. Ee, hele hele Allah'ım ya. Heh böyle patlatırlar adamı. Lan ben ne patlayacağım? Oy güzel. O beleşte para da geldi. Lan oğlum. Adam yukarı basmış gitmiş. Lan bir dur lan, bir dur lan. Oo.
Adam bastı gitti ki. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. Hop. Lan oğlum çık çık. Hele hele. Oha oğlum oha, adam arkadan vurdu ya. Arkadan niye vuruyorsun ya? Vurmayın arkadan. Arkadan vurmayın. Oo. Oha. Bin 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 bin. Hadi eyvallah kardeşim benim. Hadi kendinize bakın. Ya da bakmayın, hiç kimse de umurumda değil. Bunu da sakın unutmayın.
When's coffee break?
Kardeşim önüme geçmeseydin vurum, bir tane vurmazdım arabayla. Oo, burada temiz cam var da buradan almayacağım şimdi. Oo. Abi bir dahakine videoları biraz daha uzun yapacağım ya. Arkadaşlar bir dahakine videoları biraz daha uzun yapacağım. Bir yirmi dakika üstü falan yapabilirim. İn diyor. Arkadaşlar bir dakika bekleteceğim. Evet arkadaşlar geldim. Tam tam videoyu duraklattım, bir mesaj geldi de. Ya diyor daha fazla, adam diyor ki daha fazla bir işe ihtiyacın varsa diyor telefona gel diyor. Selam aleyküm. Oo. Close Speed. Acaba bu G T A oyunda çok merak ettim. Herkes bunun adı Claude Speed diyor da bazı kişiler diyor ki bunun adı Claude değil. Bak G T A ikideki adamın adı da Claude. Ya herkes diyor Claude'la Claude Speed. O G T A ikide Claude'la G T A üçte Claude Speed kardeş diyorlar. O G T A ikide Claude ama ölüyor. Şeyde. İsim nedir? Bu hani oyun başlayınca şey oluyor ya, trailer veriyor. Cipriani kuaför.
Tony, I've tuned her real sweet. She purrs, you know what I mean?
Oh, here's the guy I was telling you about. All right, listen, this guy, he ain't Italian and he's no mechanic, but he could get things fixed.
Selamun aleyküm.
This is Pop's capo, Toni Cipriani.
Yeah, I'm Toni Cipriani.
Yok ya.
Take him to Mama's restaurant in Saint Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay?
Bu Klotz da hiç keşke konuşabilse ya. Rockstar yapmamış.
Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first.
Call the Y M C A.
I got a bit of business to take care of. Those washerwomen ain't paying their protection money.
Tony ne dedi, Tony öyle bir şey anlatıyor ki ne dediği anlaşılmıyor.
And watch the car. Joey just fixed this junkie.
Robot gibi konuşuyor.
So no fancy crap, okay?
Abicim sen niye robot gibi konuşuyorsun? Robot gibi konuşmaya ne gerek var? Bas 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 bas. Oo, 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 arabayı çarptım. Yapacak bir şey yok Tony. Tony'cim yapacak bir şey yok. Sen dedin çarpma dedin de ben çarptım artık.
Wait here. Keep the engine running. This ain't a social call.
Hadi dostum git gel ya. Cipriani. Adamın soy ismi güzel ya. Bu ne oğlum, arkada hep bulaşık makine, bulaşık diyorum, çamaşır makinesi var. yüz tane çamaşır makinesi mi satıyor bunlar? Oha. G T A, G T A üçte yapmışlar Rockstar'ı. Çok gerçekçi yapmışlar yine. Bin lan bin lan bin lan.
It's a triad ambush. Get us out of here, kid.
Adamın robot gibi, ah! Robot gibi sesi var. Demek ki Tony'nin sesini yaparken sesi böyle çıkmış. <clears throat> Mobil halinde tabi oğlum. <clears throat> Acaba mobilde G T A dört ile G T A beş mi yok? Olsaydı ama nasıl gözükürdü acaba G T A dört ile G T A beş? Ya G T A beş yapsalar yapsalar böyle hani gangster oyunları oluyor ya, oyun gibi yapıyorlar grafikleri.
The triads think they can mess with me. The triads. With me. Drop by later and give them something to launder.
Traitler benim diyor, traitler.
Their own blood-stained clothes.
Traits. Evet, bu görevden sonra da gidelim hele bir kaydedelim ya. Tony'cum ya. Tony ne, yürüme niye böyle yürüyorsun kardeşim? üç bin lira temiz. Mission Passed. Ne kadarımız var? elli yedi bin. Yo, elli yedi bin. Evet. elli yedi bin yüz yirmi lira. Tony ile Joan'ın görevi var yine. Şu Joan'ın da görevini bir dahaki bölüm bitirelim ya. Ondan sonra görev kaldı. Tony'nin görevleri yine yaparız da. Biz Joan'ınkini bitirelim de sonra Tony'ye başlayalım. Diğer iki bölümde. Abi ee, şey dolu mu? Dolu. Bakalım hangi araba var. Bu daha güzel ya. Şu böyle kalsın. Oyunumuzu bir kaydedelim bakalım.
Şuraya yes. Okey. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri şimdi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay. Diğer videolar daha uzun olacaktır. Kendinize bakın. Bay bay.